Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 1 Ekim 2022 Cumartesi gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza detaylı olarak sizlerle başlayalım, aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Marmara bölgesiyle videomuza başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla güneşli ve herhangi bir ihtimal yok. Marmara bölgemizin en yüksek sıcaklığı 38 derece. Ege bölgemiz de tamamıyla güneşli ve yağış beklentisi ihtimali bulunmuyor. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı 37 derece. Akdeniz bölgemizde tamamıyla güneşli, yağış beklentisi yok. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 39 derece. İç Anadolu bölgemizde tamamıyla güneşli. Herhangi bir İç Anadolu bölgemizde yağış beklentisi bulunmuyor. En yüksek sıcaklığımız 35 derece. Karadeniz bölgemiz tamamıyla güneşli. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 36 derece. Doğu Anadolu bölgemizde tamamıyla güneşli, yağış beklentisi yok. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 34 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde tamamıyla güneşli ve sıcak, herhangi bir yağış ihtimali bulunmuyor. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 37 derece. Ekranda da görebileceğiniz üzere tüm Türkiye genelinde hava sıcak ve herhangi bir yağış beklentisi ihtimali bulunmamakta. Hava sıcaklıkların pazartesi gününe kadar bu şekilde devam etmesi bekleniyor. Bu videomuzda sizlerle birlikte 1 Ekim 2022 Cumartesi gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durumu programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.